Ve teknoloji dünyaya yön veriyor. Özellikle son yaşadığımız pandemi süreci insanların dijitalleşmesine ve dijitalde harcadığı sürenin artmasına da vesile oldu bir şekilde. Tabiri caizse dijital human dediğimiz e, dijital insan e, artık sahneye çıktı. E, tabii bu dijital insanın sahneye çıkmasıyla beraber artık yaşadığımız e, çevrenin de bir şekilde dijitale aktarılması ve dijitalde de insanların e, çalışma ve iş hayatını bir şekilde sürdürmesi isteği doğdu. Yani şöyle, şu an bizim sizinle internette yaptığımız iki boyutlu bir internet yayını, bu iki boyutlu yayının bir şekilde üç boyutluya dönmesi ya da bizim işte metaverse dünyasında üç boyutlu yan yana gelip bunu sohbet ederek anlattığımız bir dünya tasavvur edin. Artık gerçek dünyanın bir şekilde metaverse üzerinden e, dijital dünyada yeni bir internet aslında. Yani şu an konuştuğumuz internetin biraz da demode olduğu ama bu üç boyutlu ve daha yaşanılabilir bir internet dünyasının, metaverse dünyasının e, geçerli olduğu bir dünya düşünülüyor. Tabii burada meta ne demek? Meta öte demek. Aslında meta kavramı yeni bir kavram değil biliyorsunuz. Meta e, eşyalar, dünyadaki bütün varlıklar ve tek, e, me, yani e, şeyi nesneleri kavruyor. Hani nesnelerin interneti diye, Internet of Things diye de bir şey vardı. Aslında şeylerin internetidir o. Yani ve bir oradaki şeylerden biri de insandır. Yani insanın bir şeye dönüştüğü, e, insan vasfının belki bir şekilde artık çok da önemli olmadığı ama bir nesneyle internete bağlandığı bir dünya. E, Meta aynı zamanda öte demek. Verse de biliyorsunuz Universe'den aklınızda e, olacaktır. Universe gibi evren demek aslında. Metaverse öte evren, yani bir başka evren ya da dijital evren, yeni bir evren kavramları e, Metaverse ile beraber hayatımıza giriyor.